Arkadaşlar bugün hastaneden geldik. Oyuncakçıdan da e, Karlar Ülkesi Karlar Ülkesi e, mutfağı aldık. Hadi açalım. Yiyecekleri de var böyle. Hadi açalım. Çok büyük. Ben onu taşıyabiliyorum yanımda.
Aç bakalım.
Açalım.
Nerede açılıyor bu?
Burada.
Şurada bantları var. Önce bantlarını sökmemiz gerekiyor.
Bantlarını söktün mü?
Dur. Sökemedim. Sen tut, ben sökeyim.
Mavi.
Şöyle tırnağını sökebilirsin Elif. Tırnağın yok mu? Oradan değil, bak şuradan sökeceksin. Ben. Dur bakayım. Çek elini bir.
Heh, tamam tamam. Şurada bantları var. Hadi açalım. Şuradan. Aç bakalım. Ben açıyorum.
Söktüm.
Benim burada vardı.
Orada da vardır bant mutlaka. Hı hı. Onu da sen sök.
Burada var.